Gençlik merkezi, iki tane de tenis kortu yapıyoruz bir kompleks şeklinde. O da e, çok kısa süre içerisinde iki bin yirmi altıya
Güzel bir Türkiye bırakmak için durmadan mücadele edeceğiz. Ne diyor Sayın Cumhurbaşkanımız? Şöyle yürekten coşkulu bir şekilde Marmaris'i çınlatacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Türkiye'mizin geleceği aydınlık olsun. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin tekraren hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hizmetlerinden ötürü Marmaris İlçe Teşkilatımızda görev alan, taş üstüne taş koyan bütün dava Marmaris İlçe Kongremizde buradaki birliğimizle, buradaki coşkumuzla, buradaki kardeşliğimizle ilerleyişimizi emin adımlarla sürdürmenin kararlılığını gösteriyoruz. Kongremizin Marmaris'imize, Muğla'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Tabiatının güzelliği insanına, insanının güzelliği tabiatına yansımıştır. Bugün burada güçlü yarınlarımızı hep birlikte şaha kaldırmak için bir aradayız. Darbelerle hizaya çekilen, terörle ayar verilen, yaptırımla ekonomisi çökertilen bir Türkiye yok. Enerji kaynaklarını çıkarabilen, yerli ve milli otomobilini yapabilen, helikopterini yapan, savaş uçağını yapan, İHA'sını, SİHA'sını yapan büyük ve güçlü bir Türkiye var. Yer, evet, bu davanın yükseldiği yer milletimizin omuzlarıdır. Bu yürüyüşün yolu milletimizin istikametidir. Bu gücün referansı da şüphesiz milletimizin kesintisiz bir şekilde yirmi iki yıldır Recep Tayyip Erdoğan diyen iradesidir. Türkiye yüzyılını el birliğiyle inşa ediyoruz. Türkiye yüzyılı, ecdadın tarih boyunca taşıdığı medeniyet ışığını yeni ufuklara taşıma gayretinin adıdır.
Türkiye Yüzyılı, Anadolu'nun her karış toprağında yazılan kahramanlık hikayelerinin, özgürlüğümüz ve bağımsızlığımız için yapılan fedakarlıkların mirasıdır. Hiç şüphesiz Türkiye Yüzyılı siz değerli Marmarislerin desteğiyle, milletimizin birliğiyle, beraberliğiyle, kardeşliğiyle daha güçlü bir şekilde Allah'ın izniyle yükselecektir. Kıymetli kardeşlerim, İçişleri Bakanlığı olarak aziz milletimizin güvenlik ve huzurunu en büyük önceliğimiz temin etmek bizim. Ülkemizin güvenliği ve huzuru için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Suç ve suçluyla mücadelede hiç taviz vermiyoruz. Terör örgütlerinin, organize suç örgütlerinin, uyuşturucu tacirlerinin ve suç odaklarının nefes almasına ne müsamaha gösteririz ne de müsaade ederiz. Kim varsa karşısında devletimizin kararlılığını ve gücünü bulacaktır. İnsana merhamet etmeyen hiçbir yapıya, yapılanmaya merhamet etmeyeceğiz. Müsamaha göstermeyeceğiz. Demokrasiyi ifsatlarına, ihanetlerine kalkan olarak kullanmasın. Bizler vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak, milletin kaynaklarının milletin yararına sunmak için ne gerekiyorsa onu yapacağız.